Geldi mi Elif? Var mı? Elif'ciğim merhaba.
Cüneyt Bey, merhabalar herkese.
Aynı lafları tekrar etmek istemiyorum. Aynı umutsuzluğu da şey yapmak istemiyorum. Biraz güzel şeylerden konuşalım.
Evet, e, çok üzgünüz. E, tabii ki de gerçek manada <laughs> çok üzgünüz. E, ama nasıl devam ettirebiliriz ya da bu önerilerin yerine ne koyabiliriz diye birkaç bir şey söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. E, şimdi bazı haberlerimiz var ama bunlar çok e, teknoloji ve Amerika, Çin ya da Rusya odaklı olmayacak. Biraz daha aslında bu bizim yaşadığımız konularla ilgili dünyada neler yapılıyor? E, ve biz bunlarla ilgili nasıl aksiyonlar alabiliriz? Az önce çok güzel söylediğiniz strateji, planlama, e, bu bütün bunlar nasıl olabilirdi? Bunlarla ilgili bazı fikirler vermeye çalışacağız ve yeni bazı kavramlardan bahsedeceğiz. Şimdi Avrupa e, Komisyonu'nda yeni bir e, planlama var. O da şu, yeni ağaçlandırma planı. on altı Temmuz'da açıklamışlar bu planı Cüneyt Bey. Diyorlar ki bu plana göre biz hava temizliğini arttırmayı amaçlıyoruz. iki bin otuz yılına kadar en az üç milyar ek ağaç dikeceğiz. üç milyar ağaç. Neden? Çünkü son yıllarda ağaç, ağaç sayısında inanılmaz bir azalma var. E, tabii ki de görüyoruz şimdi eş zamanlı olarak dünyanın çeşitli bölgelerinde yangınlar var. E, biz buradan haberleri anlatırken aslında sadece bunları bir haber olarak da anlatmıyoruz. Belirli perspektifleri, belirli vizyonları, belirli bilgileri vermek için anlatıyoruz. Teknoloji nelerle ilgili kullanılıyor diye. Daha çok yakın bir sürede geçtiğimiz hafta şeyi konuşmuştuk hatırlarsanız. Bizim ciddi anlamda çok hızlı bir şekilde yeni çevre politikalarına ihtiyacımız var. Çünkü dünya artık yaşanmaz bir yer olma ya doğru çok hızlı gidiyor. Yani iki bin yetmiş yılında Mars'ta kolonileşeceğimizi konuşuyoruz. Şurada kaldı ki kaç yıl? Ne yapabiliriz? Burada tabii sıra dışı doğa olayları diyoruz, uluslararası ticaret diyoruz, odun bazlı biyoenerji kaynaklarına olan talep diyoruz. Dünyada şu anda ciddi bir karmaşa var. Nedir o? E, mevcut ekonomik sistemlerden döngüsel ekonomik yapıya geçmeye doğru teşvik eden birçok yapı var. Döngüsel ekonomi nedir konusuna şu anda girmeyeceğiz ama biyoekonomiye belki bakabiliriz. Çünkü bu yasa tasarısının temelinde bu var. Diyor ki biyoçeşitlilik dostu yönetim uygulamaları yapmalıyız. Bunun için de bu alanların, arazilerin ya da ormanların sahipleri her kimse, bunların hepsi tabii ki de devlete ait olamaz, bazıları da özelde olabilir. Bu insanları biyolojik çeşitlilik dostu olması adına teşvik etmeliyiz, prim vermeliyiz. Böyle güncellemeler yapmalıyız. Mesela biyoekonomi kavramından bahsedebiliriz. Bunlar karşımıza çıkacak. Biyoekonomimizde nedir demeyelim diye bir tanımı var. Bahsedelim mi? İster misiniz biraz?
Tabii bir, bir dakika oraya geçmeden önce e, şu anda mesela burada bence daha önemli bir şey. Ya adamlar bin dokuz yüz, şey, iki bin yetmiş yılının planını yapıyorlar Avrupa'da şu anda. Şimdi bizim en büyük gelecek planımız ne? iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi dörtte nasıl bir ülkede yaşıyoruz? Kim var? Ne oluyor? Bunları kimse bilmiyor. Yani bilmiyor derken flu. Yani her şey flu. Yani çünkü öyle bir sistem var ki yeni gelen partiler diyor ki biz bütün sistemi değiştireceğiz diyor. Eğer şey olursa Millet Cephesi. Ve bu, bu da şu anda yani iki bin yirmi beş yılında biz nasıl bir ülkede yaşıyoruz ben bilmiyorum. Yani gerçekten bilmiyorum. Bak çok da yok ya şurada. dört yıl sonrasından bahsediyoruz yani. Ya biraz önce dedik ya strateji, planlama. Türkiye'de öldürülen kurumlardan bir tanesi ne yazık ki Devlet Planlama Teşkilatı'ydı. Türkiye'ye başbakanlar yetiştiren, bakanlar yetiştiren bir yerdi. Burada adamlar şunu yapıyordu. Türkiye'nin ne kadar ormanı var? Bu kadar ormanı var. Ne kadar bu ormanların yanma riski var? Bu kadar riski var. Peki orman yangınıyla en iyi mücadele nedir? İşte şudur, şudur, şudur. Peki Türkiye önümüzdeki yirmi yıl içinde neye yatırım yapsın? İşte bunlara göre şuna, şuna, şuna yatırım yapsın. Şimdi böyle bir şey yok. Bir bakan geliyor çok başarılı. Öbür bakan geliyor hiçbir başarısı yok. Ama her şey aynı şekilde yanıp gidiyor. Yani ne onun başarısı başarı olarak algılanıyor, ne bunun başarısızlığı başarısızlık olarak algılanıyor. Ve de bunun bedelini milyonlarca dönüm, milyonlarca dönüm değil, milyonlarca ağaç, yüzlerce dönüm orman oluyor. Yani bu plansızlığın, proje, proje, projesizliğin, ben hep burada bazı şeyleri söylüyorum. Diyorum ki ya partiler üstü şeyler var arkadaşlar. Her şey AK Parti, C H P değil ya. Her şey P K K, M K K değil. Türkiye'nin geleceğinde ne bileyim orman konuşmalıyız, yeşilliği konuşmalıyız. Türkiye'deki kuraklığı konuşmalıyız. Yani bu kuraklık bir tek AK Parti, C H P meselesi değil. Bunları konuşamıyoruz hiçbirini yani. Hani kadın cinayetlerini konuşmalıyız. Yani hiçbir şey parti üstü olmuyor bizde. Her şey dönüyor, dolaşıyor. Parti, partiler arası bir kavgaya dönüşüyor yani. Buradaki beni en çok etkileyen şey şu konuştuğumuzda bu. Adamlar Avrupa iki bin yetmiş yılına plan yapıyor şu anda. Avrupalılar diyor ki bizim torunlarımıza nasıl bir dünya bırakacağız? Bak Avrupa demiyorum, ülke demiyorum. Nasıl bir dünya bırakacağız? De, de, devam edelim. Çok biyoenerjiden bahsediyordun. O neyi kastediyorsun?
E, biyoenerji şu aslında yenilebilir biyolojik kaynakların üretimini ve bu kaynakların atık akışlarının gıda, yem, biyotemelli ürünler olabilir, biyoenerji olabilir. Şimdi biz burada çeşitli enerji kaynaklarını da anlatıyoruz. Sektörleri ve endüstrileri çeşitli bir yelpazede güçlendirmemiz lazım. Yani burada dünyada bir geçiş var. Bu geçişi e, yakalamaya çalışalım. Yani madem lider olamıyoruz, yakalamaya çalışalım. Yakalamak zorundayız. Çünkü şimdi sizin az önce anlattığınız şey o kadar düz bir mantık ki, yani işte Türkiye'de şu kadar arazi varsa, bunun bu kadar ormansa, o zaman bugün Şahan da anlatıyor. Diyor ki bakın diyor hacmi yetmiyor diyor. Yani hani helikopter geldi, evet çok güzel ama tonaj olarak yeterli değil. Ama tonaj yeterli olsaydı bu iş böyle olacaktı. Şimdi şunu mesela hiç düşündük mü Cüneyt Bey? Bu planlamak demek, tasarım demek aslında birazcık iç, işin içerisine insanı dahil etmek, insan psikolojisini koymak demek. Biz bir yıl, bir buçuk yıl kapalı kaldık evlerde. Bütün dünyada şu anda bir virüsle uğraşıyoruz. Bu insanlar birden Özgür kaldılar ve bir yerlere gitmeye çalıştılar. Acaba nasıl hareket edecekler? Ne yapacaklar? Bunlar da planlamaya dahil olmalı. Geçtiğimiz günlerde siz söylediniz. Turizm Bakanı ile bir görüşme yaptım. Yunanistan'a artık gitmesinler. Ege'nin o terimi tam hatırlayamıyorum. E, o söylediği şey tam neydi onu hatırlayamıyorum ama şimdi sadece şunu sormak istiyorum. Şimdi kim gelecek bu ülkeye? Yani turizm bizim en önemli gelir kaynaklarımızdan biri değil mi mesela? Kim gelecek? Yani sadece o suya girmek için gelmiyorsun ki, etrafındaki doğası için geliyorsun, temiz havası için geliyorsun, kuşu böceği için geliyorsun. Hadi ağacı diktik, kaplumbağayı mesela bir yerden ithal mi edeceğiz? Ne yapacağız? Bunlar e, işte hep planlamanın içerisinde olması gereken şeyler ama bir tek biz yaşamıyoruz. İkinci haberimiz bununla çok ilgili. Amazonlar mesela dünyanın e, oksijen deposu, dünyanın ciğerleri, Amazonlar bizden çok uzak bir coğrafyada olabilir ama bütün dünya için çok değerli. Orada şu anda şöyle bir haber var. Deniliyor ki Amazonlarda dönüşü olmayan bir noktaya hızla yaklaşıyoruz. Çünkü Brezilya'nın yağmur ormanları giderek artan bir hızla çalınıyor ve temizleniyor. Gerek özel şirketler, gerek verilen ihaleler. Jaki Parana isminde bir yağmur bölgesi varmış ve bu bölgenin yüzde seksen dokuzu şu anda e, bu görsellerde gördüğümüz gibi, yani herhangi bir yangın sebebiyle değil, tamamen buranın özel işletmelere açılması sebebiyle. E, devlet başkanı tam olarak iddiaları kabul etmiyor ama şöyle bir şey söylüyor. Dünyanın en büyük oksijen rezervini biz sağlıyoruz. E, gezegene sağladığımız bu fayda dolayısıyla bizim bir gelir elde etmemiz lazım. Buna rağmen bu kadar fakir olmamalıyız. Dolayısıyla bizim gelir elde etmek için e, Amazon'u rahat bırak, yani diyor ki ben şöyle toplayayım, Amazon'u rahat bırakmamızı istiyorsanız bize para verin diyor. Kısaca şeyde baktığımız zaman. E, mesela Amazon'da böyle bir şey oluyormuş. Bize ne diyebiliriz ama işte dünyanın bir yerinde bir kelebek kanat çırpsa gelir burada bir etkisi olur. E, şu anda böyle bir e, döneme denk geldik.
Evet. Başka bir haber var mı?
Şimdi bir olimpiyat haberimiz var. Maalesef hiç konuşamıyoruz ama e, yani ben tabii ki spor konusunda uzman da değilim, siyasetçi de değilim, gazeteci de değilim. Ama burada şimdi söylemek istediğim bir şey var. Tarihinde belki de e, çok e, önemli başarılar elde ediyoruz. Bu genç arkadaşlarımız çok çeşitli dallarda, çok farklı dallarda çok ciddi başarılar elde ediyorlar. E, yani tabii ki de gurur duyuyoruz ama sevincini gerçekten yaşayamıyoruz. O ayrı, belki onunla ilgili daha sonra özel bir e, dosya da hazırlarız. Şimdi e, birazcık tasarımdan bahsedelim ki biraz ilham verelim ya da yeni hayaller kurulmasıyla ilgili yeni bir alan açalım istedik. Bu olimpiyat meşalesini tasarlayan şirketle ilgili birkaç bir şey söyleyelim. Nendo isminde bir şirket. Tasarımları arkadaşlarımız ekrana getirecektir. Bilmiyorum, siz daha önce hiç böyle bir olimpiyat meşalesi gördünüz mü? Gerçekten kapalı olduğu hali başka, açık olduğu hali başka.
Tabii bunun, e, hani anlamsal olarak da çok büyük bir anlamı var. Naomi Osaka bu yılki, e, olimpiyat ateşini yaktı. E, ya-, yarışabilmek için Japonya adına Amerikan vatandaşlığından çıkmıştı. Şimdi bir de ilginç başka bir, e, şey var, bilgi var. Mesela bin dokuz yüz altmış dört yılında ilk defa bu uluslararası düzenlenen oyunlar varmış. on dört saatten fazla siyah beyaz görüntüyü dünyanın yirmi üç ülkesine servis etmişler. Şu an olimpiyatlar her yerden izlenebiliyor. Yine bin dokuz yüz altmış dörtte yirmi adet mikrofonla teknik altyapı ve insanlara bu, e, sesleri i-, iletmeye çalışırken şu anda üç bin altı yüz mikrofonla açık alandaki bu sesleri insanlara ulaştırmaya çalışıyorlar. Çünkü seyircisiz oynanan, e, ortamlar olduğu için çoğunlukla yankı yapma vesaire. Sonuçta bu gördüğümüz, orada sporcular yarışıyor, bir ülkenin turizmiyle farklı şeyler oluyor, i-, önemli insanlar gidiyor ama bunun arkasında bir de çok ciddi bir operasyonel ve tasarımsal süreçler var. Belki de bazı şeyler nasıl gerçekleşiyor diye insanlar bakmak isteyebilir.
Evet, teşekkür ederim Elif'ciğim. Sağ olasın yayına katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın, yayınlar.